İklim ve Gelecek programına hoş geldiniz. Bu hafta çok değerli bir ismi ağırlıyoruz yine. Elif Cansu İlhan bizimle beraber. Tüm yorgunluğuyla aslında COP27 süreci sonrasında bugün onu ağırlıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz. COP26'dan başlamak istiyorum aslına bakarsanız ben. COP27 bugün asıl konumuz olacak ama COP26 sürecinde biz hangi beklentilerle yola çıktık? Ne kadarını aslında geri döndürebildik ve COP26'dan COP27'ye bazı tartışmaları nasıl taşıdık? Biraz COP26 sürecinden başlayalım.
Tabii ki. Dediğiniz gibi COP26 süreci aslında pek çok gelişmesinin devamını COP27 sürecine aktardı ve pek çoğunun sonuçlarını COP27'de gördük, pek çoğunu da göremedik tabii ki. COP26 söylem olarak ilerici bir COP'tu. Yani beklenti derken şeyi de netleştirmek lazım belki. Sivil toplum olarak COP'tan hiçbir zaman bir iklim eyleminin işte 10 yıllık atılım yapması veya işte bu iklim krizine çözüm bulunması gibi bir beklentimiz olmuyor. Tabii ki bürokratik olarak işleyen, ağır işleyen, çok fazla tarafın olduğu ve dolayısıyla mekanizmaların yavaş hareket ettiği, bir yandan da karşı tarafında, yani fosil yakıt lobicilerinde, içinde fosil yakıt lobicisi bulunan devletlerinde olduğu bir ortam olduğu için oldukça yavaş ilerliyor ama COP26 söylem olarak pek çok COP'a göre ilerici bir COP'tu. COP26'da ilk kez karar metninde bir COP'ta kömür iklim krizinin sebebi olarak tanındı.
Çok önemli bir nokta enerji konusu açısından özellikle.
Evet, kesinlikle ve aslında karar metninde kömürün terk edilmesi yer alacakken son dakika dönen pazarlıklar sonucunda etkisi azaltılmamış kömürün kademeli azaltılması gibi bir metin yer aldı. Burada etkisi azaltılmamış kömürden kasıtları karbon yakalama teknolojileriyle etkisi azaltılmamış ki biliyorsunuz bunlar zaten gerçekçi teknolojiler değil. Bu açıdan oldukça önemli bir COP'tu. Çok fazla karşılıklı ülkeler ve diğer taraflar arası, örneğin çok taraflı kalkınma bankaları arası taahhütü çıktı bir yandan. Bir yandan da kendi çıktılarında içinde de önemli çıktılar vardı. Örneğin COP26'da en büyük taleplerinden bir tanesi sivil toplumun kayıp ve hasarın ajandanın başında olmasıydı. Fakat COP26'da kayıp ve hasar COP ajandasına giremedi, gündeme giremedi. COP27'deki en önemli çıktısı COP27'nin kayıp ve hasar fonu oluşturuldu. Bunun dışında COP26'dan COP27'ye kalan iklim finansmanının artırılmasıydı. Bir başka kalan azaltım çalışma programının artırılmasıydı. Bunlar maalesef COP26'da sonuçlanması beklenen tartışmalarken COP27'ye kaldılar. Ve COP27'de de çok verimli sonuçlar alınamadı.
Ama yine de COP27 bir uygulama COP'u olarak, COP26'nın aslında ilerici diyebileceğimiz çıktılarının uygulanacağı COP olarak paketlenmişti. Tam olarak öyle oldu diyemeyiz bir yandan da.
Anladığım kadarıyla hem COP26'da bazı beklentileri çok net göremedik, karşılığını alamadık. Tüm dünya ülkeleri bağlamında söylüyorum bunu, sadece Türkiye merkezli değil. Hem de COP27'de aslında bazı COP26 çıktılarının tam karşılığını göremedik gibi algılıyorum. Sizin gözlemlerinize yavaş yavaş gelmek bağlamında COP27 beklentilerimiz tam anlamıyla aslında ne? Çünkü önümüzde bir yıllık bir sürecimiz var. COP28'e doğru yavaş yavaş evrileceğiz. Bazı vaatlerde bulunuldu. Bazı tartışmalar masaya yatırıldı. COP27 beklentilerimiz ne ve bundan sonra aslında neler olacak? Yavaş yavaş böyle başlıklar halinde ele almak istiyorum.
Tabii ki elimden geldiğince ele almaya çalışayım. Şöyle COP27'de tam olarak dediğiniz gibi COP26'dan kalan bazı beklentilerimiz gerçekleşmedi.
Hı hı.
Örneğin bahsettiğim gibi azaltım çalışma programının net, yani sonuçlandı ama istediğimiz şekilde sonuçlanmadı.
Hı hı.
Bunun dışında kayıp ve hasar fonu en önemli çıktısıydı COP27'nin. Bu bir COP'ta sivil toplumun ve küresel güney ülkelerinin ve küçük ada devletlerinin elde ettiği en büyük kazanım bence.
Hı hı.
Kayıp ve hasar fonu bir iklim adaleti talebiydi ve küresel kuzey ülkelerinin, endüstrileşmiş, sanayileşmiş ülkelerin aslında en çok ayak direttiği ve biz bunu vermeyeceğiz dedikleri sivil toplumun 30 yıllık talebiydi ve COP26'da bütün talebe rağmen gündeme bile alınamamışken COP27'de Afrika COP'u olmasının da etkisiyle kayıp ve hasar fonu oluşturuldu.
Hı hı.
Bu bence gözlemleyeceğimiz COP28'e kadar gözlemleyeceğimiz de en önemli süreç, bir COP'tan da elde ettiğimiz en büyük çıktı diye düşünüyorum.
En önemli. Peki kayıp hasar fonunu bir başlık olarak burada hemen parantezi açsak tam olarak ne anlamamız lazım? Yani gözlemlerinize gelmeden önce böyle çok önemli bir başlık olarak gözüküyor çünkü anladığım kadarıyla. Ne anlamalıyız kayıp hasar fonundan?
Önce kayıp ve hasarı tanımlamak lazım. Kayıp ve hasar iklim krizinin etkilerinin yarattığı çeşitli bölgeler ve ülkelerdeki kırılgan bölgeler ve ülkelerdeki tahribatlar.
Hı hı.
Kayıp ve hasar doğrudan örneğin yakın zamanda Pakistan'da yaşanan seller.
Hı hı.
Bunlar iklim krizi etkileri sebebiyle yaşanıyor ve iklim krizine en az neden olan ama en çok kırılgan olan ülkeleri özellikle daha çok vuruyor. Dolayısıyla kayıp ve hasar fonu bir tazminat mekanizması ve bu tazminat mekanizmasının onaylanması da aslında gelişmiş ülkelerin, sanayileşmiş ülkelerin şunu kabul etmesi demek. Biz iklim krizinin sorumlusuyuz ve siz de etkilenenisiniz.
Hı hı.
Biz de bunun tazminatını ödemeye hazırız demek. Ve gelişmiş ülkeler buna oldukça karşıydı. Bu fon oluşsa bile buna bir tazminat adı koymama gibi bir talepleri vardı. Ama şu anda COP27'de böyle bir fon oluştu. COP26'da ajandaya girememişken hem ajandaya girdi hem oluştu. Fakat fon şu anda çok bıçak sırtında. Yani sivil toplum fonu şöyle tanımlıyor. Elimizde boş bir kova var. Yani bu kovayı almak için 30 yıl çaba gösterdik.
Hı hı.
Bu çok önemli ama şu anda boş bir kova. İçeriği belli değil. Kim tarafından ne zaman nasıl bir katkı yapacağı belli değil. Bu katkıların hangi ülkelere hangi şartlarda verileceği belli değil. Şu anda önümüzdeki en önemli süreç bu açıdan COP28'e kadar kayıp ve hasar fonunun içeriğinin netleşmesi ve içeriğinin elbette iklim adaleti tarafında netleşmesi talebimiz.
Evet, çok önemli bir başlık aslında. Çünkü hem ülkelerin kendi sorumluluklarını alması hem de diğer ülkelere zarar verdikleri ülkelere karşı sorumluluğunu alıp iklim adaleti bağlamında önemli bir adım atılması gibi anlıyorum ben, eğer doğru anlıyorsam.
Kesinlikle çok doğru anlıyorsunuz.
COP27 gözlemlerinize devam etmek istiyorum aslında. Bu başlık bizim için iyi bir parantez oldu. Çünkü çokça konuştuğumuz, aslında söylediğimiz ve tam altını dolduramadığımız bir başlıktı. Neler gözlemlediniz ve nasıl geçti COP27 süreci? Hem ülkeler bağlamında hem yavaş yavaş Türkiye'ye adım atmak bağlamında gözlemlerinizi biraz paylaşır mısınız?
Önce vaktimiz varsa bir saha gözlemlerimi de paylaşmak isterim.
Lütfen, lütfen.
Çünkü önemli olduğunu düşünüyorum. Yani COP27 aslında insan hakları ihlalleri tartışmaları altında başladı. COP27 Mısır'da, yani baskı kurulduğunu, yurttaşlarına baskı kurduğunu bildiğimiz bir ülkede düzenlendi. Ve daha delegasyonlar Mısır'a gitmeden önce Mısırlı aktivistler, insan hakları aktivistleri, iklim aktivistleri tutuklanmaya, hatta kaybedilmeye başladı. Dolayısıyla sivil toplumun ve pek çok ülkenin en büyük talebi aslında insan hakları üzerine kuruluydu. Ve sivil toplumun COP27'deki en önemli sloganı da insan hakları olmadan iklim adaleti olmazdı. Ve şu da çok önemliydi. Sivil toplum gruplar halinde hareket ediyor ve 5 tane özel sektör sivil toplum kuruluşlarını dışarıda bırakırsak 5 farklı işte kadın ve toplumsal cinsiyet, yerli haklar, iklim gibi çeşitli sivil toplum kuruluşları var. Bütün bu sivil toplum kuruluşları bir araya gelerek Mısır'daki insan hakları ihlallerine karşı bir ortak mektup yayınladılar. Ve eylemlerle en çok üzerinde durulan iki konuda insan hakları ihlalleri ve kayıp ve hasar fonuydu. Ancak en öne çıkan tutuklu aktivist Ala Abdelfettah hala tutuklu. Fakat sivil toplum kuruluşlarının hala talebi Ala'nın ve diğer aktivistlerin serbest bırakılması yönünde. Bunun dışında lojistik olarak oldukça zorlayıcı bir COP'tu. COP'lar bu arada lojistik olarak her zaman zorlayıcı. Her zaman katılması zor, rozet alması zor. Sadece akredite kurumların girebildiği, çok ciddi diplomatik bir dil dönen, erkeklere göre tasarlanmış bir alan. Bu da oldukça bir zor bir COP'tu ama lojistik olarak daha da zorlayıcıydı. Çok uzun sıraların olduğu, işte düzenlemelerin yeterli olmadığı bir alandı.
Sıcak olduğunu tahmin ettiğimiz.
Ya maalesef aslında soğuktu. <laughs> Çok ciddi bir klima altındaydık sürekli.
Evet.
Yani dışarısı çok sıcak, içerisi çok soğuktu.
İklim krizinin ve iklim değişiminin konuşulduğu bir noktada klimanın insanları üşütüyor olması güzel bir başlık.
Evet, kesinlikle.
<laughs>
Kesinlikle oradaki insanların yarısı hastaydı ve bu kadar yoğun klimada ister istemez aklı şunu getiriyor. Burası takım elbiseli ve ceketli erkekler için tasarlanmış bir alan. Burası bizim için tasarlanmış bir alan değil ki burası zaten bizim için tasarlanmış bir alan değil tabii ki.
Bir yandan da sivil toplumun eylemleri öne çıktı. Ciddi bir baskı vardı. Sivil toplumun COP'lardaki en büyük taktiği name and shame'dir aslında, adlandır ve utandır.
Hı hı.
İnsan hakları ihlalleri de bulunan, işte iklim adaletine karşı hareket eden ülkelerin ve sivil toplum kuruluşlarının adlandırılması ve utandırılması, fakat Mısır'ın baskıcı yönetimi sebebiyle herhangi bir şirket veya ülke adı telaffuz etmemiz aslında engellendi.
Hı.
Sadece Günün Fosilleri ödülü sırasında ülke adı telaffuz edebiliyorduk. Onun dışında sürekli COP müzakerelerinin yanında aslında arka planda bir yandan da Mısır'ın güvenlik güçleri, Birleşmiş Milletler'in güvenlik güçleri ve sivil toplum arasında sivil toplum temsilcilerinin korunması, işte sürekli kameraya çekilmemesi, sürekli tehdit edilmemesi, işte telefonlarının izlendiğine dair iddialar vardı. Telefonlarının izlenmemesi üzerine bir pazarlık döndü. Böyle bir ortamdı, zorlu bir COP'tu. Ama bu şu demek değil, diğer COP'lar zorlu değil miydi? Onlar da zorluydu.
Hı hı.
Örneğin İngiltere'de küresel güney ülkelerinin bir yıl önce COP26'da COP'a katılamaması, uçak biletlerinin, otellerinin çok pahalı olması, vizenin çok zor alınması gibi sıkıntılar da, evet, böyle handikaplar da vardı.
Handikaplar vardı.
Böyle bir insan hakları baskısı altında ve insan hakları talebiyle iklim adaleti olmadan, pardon, insan hakları olmadan iklim adaleti olmaz vurgusuyla geçti aslında.
Çok enteresan noktaları paylaşıyorsunuz gözlemlerinizde. Çünkü biz hep burada iklimi ve iklimin geleceğini, iklim değişikliğinin aslında yaratabileceği bazı insancıl sorunları ve insanı temelden etkileyen sorunları merkeze alırken aslında bu iklim adaleti bağlamında tartışmaların da sürerken son derece insanı merkeze alan sorunların devam ettiğini görüyoruz. Adalet bağlamında, eşitlik bağlamında, belki kadın erkek eşitliği bağlamında ya da bir gender studies bağlamında değerlendirilebilir. Nasıl geçtiği biraz sıkıntılı geçtiğini anlıyorum. Türkiye bağlamında ele almaya başladığımız zaman Türkiye'nin hedefleri açısından yavaş yavaş biraz konuyu Türkiye'ye getirmeye çalışıyorum. Türkiye'nin hedefleri bağlamında biz aslında nasıl bir COP27 süreci gördük ve 28'den beklentilerimiz nasıl evrilecek?
Türkiye'nin hedefleri bağlamında çok üzücü bir <laughs> süreç gördük ama ona geçmeden önce ufak bir ekleme yapmayı istiyorum.
Lütfen.
Unuttum çünkü. Mısır gerçekten baskıcı ve zorlayıcı bir ortamdı ve şu tartışma çok fazla döndü. Böyle bir ülkede COP organize edilmeli miydi?
Hı hı.
Bahsettiğim aylardır Nisan ayından beri tutuklu olan aktivist Ala'nın avukatı bir oturumda şöyle bir şey söyledi. Bu COP'un burada olmasını biz istiyoruz. Bizim için önemli çünkü biz bu insan hakları ihlallerini her zaman yaşıyoruz. Bunu dünyaya gösterebilmek için bu bizim fırsatımız. Yani sizin de dediğiniz gibi göz önünde olan insan hakları ihlalleri aslında görünür hale gelmiş oldu. O açıdan kıymetliydi. Türkiye'ye dönersek Türkiye'de ayrı bir üzücüydü <laughs> maalesef. Yeni iklim hedefini açıkladı Türkiye COP'un ikinci haftasında.
Evet.
COP26'da Türkiye COP27'den önce iklim hedefini açıklama vaadinde bulunmuştu ve COP26'da zaten tüm ülkelerden COP27'ye kadar iklim hedeflerini, ulusal katkı beyanlarını güncellemeleri istenmişti.
Hı hı.
Türkiye ilk ulusal katkı niyet beyanını 2015 yılında vermişti. O zaman Paris Antlaşması'nı onaylamadığı ve anlaşmanın tarafı olmadığı için niyet beyanı olarak geçiyordu.
Hı hı. Hı hı.
2021 yılında anlaşma onaylandığında otomatik olarak ulusal katkı beyanına dönüştü bu. Ve 2015 yılında Türkiye şöyle bir hesaplama yapmıştı. Biz 2030 yılına kadar normal şartlar altında devam edersek bizim sera gazı salımımız 2030 yılında 1175 milyon ton karbondioksit eşdeğeri olacak diye bir hesaplama yapmıştı Türkiye.
Hı hı.
Daha sonra bu hesaplama üzerinden buna olağan senaryo diyoruz. Bu olağan senaryo hesaplaması üzerinden 2015 yılında %21 azaltım hedefi vermişti.
Hı hı.
Bu güncellemesinde de Türkiye aynı olağan senaryo üzerinden, olağan senaryoyu değiştirmeden artıştan azaltım hedefini %21'den %41'e çıkardı. Bu şu demek oluyor, Türkiye 2030 yılına kadar sera gazı emisyonlarını %33 civarında artıracak.
Arttıracak.
Evet, bu çok korkunç bir şey ve aslında Türkiye'yi orada tamamen iklim ajandasının dışında, yani Türkiye'yi bırakan değil, Türkiye'nin kendini dışarıda bıraktığı bir şey. Çünkü Türkiye'nin 2015 yılında verdiği bu beyandaki planlanan artış gerçekleşmediği gibi Türkiye'nin 2020 yılına geldiğimizde azaltımla geleceği salım noktasından daha da aşağıda bir salım noktasında olduğunu gördük.
Hı hı. Oldu.
Yani bu senaryo, bu 2030 senaryosu aslında gerçeğin çok çok üstünde hesaplanmış bir senaryo.
Çok üstünde.
Dolayısıyla Türkiye'nin vaadi burada ve sivil toplumun da ve tüm diğer ülkelerinde duyduğu şu oldu: biz azaltmalar hiçbir şey yapmayacağız. Ve biz bu alanda aslında yokuz.
Evet.
Ve Türkiye bir yandan da işte COP31 adaylığını açıkladı. Bir yandan iklim liderliği hevesini açıkladı.
Hı hı.
Fakat buna dair hiçbir eylem yapmamış oldu ve bu gerçekten üzücüydü.
Evet, söylemlerinizden ve takip ettiğimiz raporlamalardan da anladığımız kadarıyla yani yükseltmeden alçaltma gerçekleştirilmesi planlanıyor ve bu birçok anlamda aslında Türkiye'nin iklim hedeflerinde çok geride kaldığını, Avrupa'nın gerisinde kaldığını ve gerçekçi bir hedef de olmadı. Yani kendi içerisinde bir tutarlılığı ve gerçekçiliği olabilir. Yani biz hiç azaltamayacağız deyip yükseltmeyi tercih ediyor olabiliriz. Bir politika bağlamında söylüyorum bunu. Ama dünyanın geleceği anlamında hani 1,5 dereceye çok yaklaşmışken 2'ye yaklaştıracak bir hedef gibi algılanıp bu kadar geniş bir alanda böyle bir şeyin söyleniyor olması maalesef ki ülke adına ve bizim heveslerimiz adına da emellerimiz adına da son derece üzücü. Enerji hedefleri bağlamında aslında bunun çok yükseltmeden alçaltılacağını anlıyorum, yanlış anlamadıysam eğer. Türkiye'nin enerji hedeflerini Bu noktada Türkiye'yi diğer ülkeler karşısında nasıl konumlandırdığını düşünüyorsunuz? Yani çünkü enerji hedefleri başlı başına aslında COP27'nin bir başlığı ve Türkiye'nin ticari ilişkilerini de ilk elden aslında tetikleyecek ve belki de zora sokacak bir sürecin başlangıcı olarak değerlendiriyoruz. Türkiye nasıl konumlandırılıyor ve siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani Türkiye şu anda iklim hedefleriyle ve enerji hedefleriyle aslında dünyanın gerisinde kalmış şekilde konumlandırıyor. Sizin de dediğiniz gibi bir artıştan azaltım hedefi verdi ve bunu yapan diğer ülkeler, aklıma gelen örneğin İran, Vietnam, Endonezya gibi ülkeler bugün artıştan azaltım hedefi veriyor ve Türkiye emisyon pik yılı olarak da 2038 yılını açıkladı.
Hı hı.
Görebildiğim kadarıyla 2038'den sonra emisyon pik yılı olan diğer tek ülke de Hindistan.
Evet.
Yani dünya bir yere doğru gidiyor aslında ve Türkiye oraya doğru gitmeme konusunda direniyor. Ama Türkiye'nin oraya doğru gitmeme gibi bir seçeneği yok. Türkiye'nin bütün ihracatı, üretimi dünyayla bağlantılı şekilde sürüyor ve Türkiye'nin en büyük ihracat partneri Avrupa Birliği. Türkiye bugün enerji politikasında hala kömürü bir yerde tutan, nükleer yatırımlara heves eden ve yenilenebilir enerjiye yeterli desteği vermeyen bir pozisyonda ve bu pozisyonuyla aslında çok yakında dünya bambaşka bir ekonomik sisteme, bambaşka bir üretim sistemine geçerken Türkiye bunun gerisinde kalmış olacak ve bunu yakalamaya çalıştığında da aslında ister 2053 hedefini tutturmaya çalışsın, ister dünyanın geri kalanına entegre olmaya çalışsın ki 2053 hedefi bu açıklamayla elbette ki gerçekçi görünmüyor.
Hı hı.
Bu açıklamanın mutlaka güncellenmesi gerekiyor. Türkiye dünyanın gerisinde kalmış, dünyaya ayak uyduramayan ve izole olmuş ve izole olduğu için de bir yandan da atıl varlıklara dönüşecek yüksek karbonlu enerji üretim tesislerine yatırım yapan ve kitlenen bir ülke olduğu için de ekonomisi ciddi zarar alacak bir noktaya doğru gidiyor şu anda maalesef.
Hı hı. Gidiyor. Peki dünyadan iyi örnek dediğimiz zaman aslında aklımıza neresi geliyor? Hangi ülke politikası bağlamında değerlendirebiliriz? COP27 sürecinde sizin de dikkatinizi çeken. Çünkü hep kötü örnek olarak birkaç örneği sayıyoruz. Türkiye'de maalesef ki bunların içerisinde yer alıyor ama dünyada özellikle COP27 sürecinde evet hedeflerini koymuş, biraz bunlara yaklaşmış ve daha da olumlu hedefler koyabilen ülkeler dediğimiz ülkeler hangileri?
Böyle ülkeler var aslında, yani çok iyi hedefler koymuş, 1,5 hedefine orantılı hedefler koymuş diyemesek de örneğin Avrupa Birliği 2030'a kadar %55 olan emisyon azaltım hedefini %57'ye çıkardı. Sivil toplum bunu kırıntılar olarak nitelendirdi. Ama %65 yapabilir Avrupa Birliği bunu ve yapması gereken %65. Ama yine de %55 gibi bir hedeften %57'ye çıkarması bir çaba göstergesiydi.
Hı hı.
Örneğin Avusturya Türkiye ile evet, umutlu bir adım en azından.
Umutlu bir adım en azından.
Yeterli mi? Kesinlikle değil. Yeterlilikten çok uzak.
Hı hı.
Tabii ki tarihsel sorumluluk oranında da hareket etmeleri gerekiyor ülkelerin.
Evet.
Örneğin Avusturya Türkiye ile birlikte COP 31'e aday.
Avusturya 2005'e oranla yanlış hatırlamıyorsam emisyonlarını 2030 yılında %43 azaltacağını taahhüt etti ki bu da ciddi bir değişim ve bu ülkelerin aslında verdikleri yeni taahhütler COP26 ile COP27 arasındaki emisyon açığını çok az da olsa, gerçekten yetersiz, denizde bir damla kadar da olsa kapatmaya fayda sağladı.
Hı hı. Hı hı.
Ama bütün bunlar olurken Türkiye bir emisyon artış hedefi verdi. Maalesef kötü bir görüntü, kötü bir izlenim oldu ki günün fosili ödülünü de aldı bu açıklamayı yaptığı gün.
Maalesef, evet. Ben olumsuz ve umutsuz bir soruyla aslında <chuckles> son değerlendirmenizi paylaşmak istiyorum. 2053'ü görebilecek miyiz insanlık olaraktan? Yani umutlu olmakta yarar var tabii ki ama tabii ki belki fiilen görebiliriz ama gerçekte yaşayacağını bildiğimiz canlı türlerinin umut içerisinde 2053'e varabileceğini düşünüyor musunuz?
Yani <laughs> hangi canlı türleri 2053'e varacak bir tartışma konusu tabii ki. Ama hani umut zaten
Ciddi bir ekolojik dengesizlikten bahsediyoruz ya bu anlamda.
evet, yani bir ekolojik yok oluşun eşiğinde duruyoruz aslında ama 2053'e elbette ki bir şekilde varacağız. Ama vardığımız 2053 bugün yaşadığımız dünya olmayacak. 2053'e vardığımızda bizim bildiğimiz anlamıyla üretim şeklimizi, tüketim şeklimizi, birbirimizle ilişkilenme şeklimizi, sistemimizi, her şeyi değiştirmiş olmamız gerekiyor. Biz bunu istemesek de zaten bu sistem artık sürdürülemez bir noktaya geldi ve bu sistemin en büyük faydalanıcıları bunu korumaya çalışsalar da maalesef artık devam etmiyor.
Hı hı.
Ama şöyle bir umutlu taraf var. Bizi buraya getiren zaten bu üretim, tüketim ve ilişkilenme biçimimiz. Bu zaten derin eşitsizliklerin olduğu bir sistem biçimi.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla ben umutluyum aslında. Bu biçimin sonuna geldik, bir şekilde geldik ve bir şekilde başka bir yere evrileceğiz. Umarım daha sürdürülebilir, daha eşitlikçiliğe yakın, insan haklarının daha merkezde olduğu, insanlar ve farklı türler arası uçurumun bu kadar derin olmadığı, tüm varlıkların haklarının gözetildiği bir sisteme doğru evriliriz burada.
Evet. Umarım. Son olarak COP27 süreciyle ilgili aslında bir şekilde tamamlandı bu süreç ve COP28 için çalışmalara başladık. COP28'de en çok dikkatimizi çekecek aslında tartışma konumuz ne olacak? Siz nasıl öngörüyorsunuz? Son olarak onu sormak istiyorum.
Yani çok öngöremediğim şeyler oluyor bu arada. Yani Kayıp ve Hasar Fonu COP26'da beklerken 27'de geldi ama COP28'de en çok dikkatimizi çekecek tartışmalar bence Global Stocktake, küresel durum değerlendirmesi, bir yandan da ondan da önce belki Kayıp ve Hasar Fonu'nun içeriğinin nasıl netleşeceği olacak.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bir de COP27'de tekrar COP26 gibi tüm ülkelere ulusal katkı beyanlarını COP28 öncesi güncellemeleri talebinde bulunuldu.
Bu da ajandanın tabii ki en önemli gündemlerinden olacak. Bir de COP28 Birleşik Arap Emirlikleri'nde yapılacak. Tabii ki görüldüğü kadarıyla insan hakları da tartışma konularımızdan biri olacak ama her zaman oluyor bu, Avrupa ülkelerinde de oluyor.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok değerli paylaşımlarda bulundunuz. COP28 süreciyle de ilgili aslında yavaş yavaş böyle tüyolar oluşmaya başlayacak gibi. Çünkü önümüzdeki 6 aylık süreçte de bakalım ne kadar işte emisyonlar gerçekten tutarlı halde ortaya çıktı. Bir soğuk bir kış atlatacağımız söyleniyor iklim değişikliği bağlamında. Sonra sıcak bir yaz bizi yine bekliyor. Ve Birleşik Arap Emirlikleri dediniz değil mi? Yanlış anlamadım.
Evet, Birleşik Arap Emirlikleri'nde.
28'de yine ev sahipliği yapacak. Yine aslında COP27 sürecindeki bazı başlıkların tekrardan karşımıza geleceğini anlıyoruz.
Evet, kesinlikle öyle görünüyor. Şimdiden insan hakları ihlalleri tartışmalarının başladığı bir süreçteyiz ama tabii şeyi göz ardı etmemek lazım. Bu ülkelerde insan hakları ihlalleri COP orada yapılsa da var, yapılmasa da var. O yüzden bunların daha göz önünde olması önemli.
Hı hı.
Ama bir yandan da oraya giden tüm diğer ülkelerin ve sivil toplumun buna güçlü şekilde ses çıkarması da önemli. COP27'de sivil toplum bence iyi bir karne verdi bu açıdan. Birlikte ve güçlü bir ses çıkardı. Umarım diğer ülkelerde daha dirayetli ve daha net bir şekilde insan hakları ihlallerine karşı duruşlarını gösterebilirler.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Çok değerli paylaşımlar oldu.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Sağ olun.
Çok sağ olun. İklim ve Gelecek programından bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.